Kızlar! Oh, oh, oh.
Aha, hoş geldin dedeciğim.
Bir isteğin var mı?
Oo, sizler sağ olun, hiçbir isteğim yoktur. Bugün çok yorulmuşum kızlar. Şöyle biraz oturup da dinleneceğim. Ha, alın bakalım ceketimi benim. Oo, sağ olun, sağ olun. Aman aman, oturayım şöyle ben.
Sen dedemi lafa tut, ben ninemi hazırlayacağım, tamam mı? Hadi.
Elini çabuk tut.
Oh.
Dedeciğim hadi masaya buyur. Ninem de şimdi gelir.
Uyumasan o da nineni de sevsinler. Emel torunum, beni iyi dinle. Ben bu yılki yarışı mutlaka kazanmalıyım. Ha ben bu yarışı kazanırsam benden ne istersen iste. Ha?
Aman düşündüğün şeye bak dede, nasıl olsa kazanırız, sen merak etme. <laughs>
Uy benim aslan torunum. <laughs>
Of, daha olmadı mı kızım, ha daha olmadı mı?
Oldu nineciğim.
Ay.
Nineciğim ne olur şöyle bir kez daha dönüver hadi.
Tövbe estağfurullah.
Hı?
Kızım sen şaşırdın mı ha?
Aa, biz öyle istiyoruz.
Of.
Bir de dedeme candan davranıp iş ve naz etsen ha?
Ha tamam, bu yaştan sonra.
Aa, ölümüzü öp demiştik ama.
Tövbe tövbe. Sus bakayım. Eh, ne yapalım? Başa gelen çekilir. Hadi yürü bakalım.
Uy! Hasan sen benim karım mısın?
<laughs> Tanıyamadın mı?
Ha? Yok, seni, seni ilk defa böyle görüyorum. Ha?
Kafi yavrum, kafi evladım.
Yer misin?
Hmm, katiyen.
Ekmek yemezsin ha? Öyleyse ben yiyeceğim.
E, bahçeye bir köpek girmiş galiba. Böyle bağırırsa uyuyamam ben.
Ah, sana zahmet olacak ama... İstersen git de kovalayıver. <laughs>
Ne zahmeti, sen uyumana bak şekerim.
Ne oldu gene ayol? Hı?
Duydun mu? İtin köpeğini.
Hı? Ah canım, havlıyor yavrucak, ne var?
Hı.
Aa, karnı açtı ondan havlıyor da.
Hı. Bahçemiz donmuş hayvanat bahçesine. Şu tüfeği alayım duvardan göstereceğim ona.
Ee, şey, e, yoksa vuracak mısın hayvanı? Hı?
Hayır, ikramiye vereceğim ona.
Hı?
Amma da havlıyorsun ha! Birinin başını yiyeceksin.
Sana duyurabilmek için neredeyse anıracaktım.
Demek beni bu kadar çok seviyorsun.
Sandığından da fazla. Bana kalsa yarışı hemen yapardım.
Neden? Aha, o ödülü alacaksın.
Tabii. Ama ödülüm sensin. Seni dedenden resmen isteyeceğim.
<gasps> Eyvah!
Geliyor.
Dedem çabuk durma, kaç! <laughs> Dedeciğim!
Kız, ne işin var senin bu saatte bahçede, hı?
E, zavallı bir hayvan yaralı gibi oluyordu da dedeciğim.
Öyle mi? O yaralı değil ama ben onu şimdi yaralayacağım. Çık odana bakayım, çık! Marş marş, yürü! Ee, gel küçük küçük, gel, gel! Gel küçük küçük, gel bakayım, gel. Uy, gel. Hı. Uy, hatun dolaşma ayağımın altında.
Evet.
Kamıştan tüfek.
Eyvah! Dede! Dede yoksa vurdun mu ha?
Merak etme, ölmedi. Keçi yaralandı baruttan, elbet tedavi görür bir hatundan. Hadi yürü, yürü, yürüyün bakalım, yürüyün.